Şimdi bizim Ticaret Bakanı bir açıklama yaptı. İsrail'le ticaret %33 azaldı dedi.
Aylardır harıl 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 limanlarımızdan İsrail'e mal taşımaya devam ediyor. Yazıklar olsun. İsrail'le ticaret Filistin'e ihanettir.
Türkiye ve hükümetinin bu konularda sıkıştırılması İsrail'in elini rahatlatır. İthalatta %43, ihracatta %33'lük bir azalma gerçekleştirildi.
İsrail'le ticaret polemiğinde ticaretten sorumlu Bakan Ömer Bolat ilk kez konuştu. Gazze katliamının başladığı günden bu yana İsrail'e ihracatta %33 azalma var dedi. Oranlar verdi. Bakanın açıklamaları İsrail'le karşılıklı alışverişin birinci ağızdan itirafı oldu.
Türkiye'den Filistin'e yapılan ticarette İsrail limanları veya gümrüklerinden geçmek zorunda. 7 Ekim'den 20 Mart'a kadar olan tarihte karşılıklı ticaret %33 azaldı.
İsrail'e gübre ki silah, mühimmat olarak, bomba olarak kullanılabilenlerin ham maddesidir. İsrail'e Türkiye'den ticaretinin hepimizi üzüntüye boğduğunu ifade ediyorum.
Bakan İsrail'in Gazze'yi vurduğu 7 Ekim'den bu yana İsrail'le ticaretin kesilmediğini, sadece oransal azalma olduğunu duyurdu. Ticaretin kamu eliyle değil özel sektör üzerinden devam ettiğini söylemesi ise muhalefeti daha da kızdırdı.
Biz hükümet olarak devlet şirketleri asla ve kat'a İsrail firmalarıyla ticaret yapılmıyor.
Ya arkadaş, özel sektör senin izninle o ticareti yapıyor. Tek imzayla Sayın Erdoğan bir karar alır, İsrail'e ticaret durmuştur der. Özel sektörün haddine mi ticaret yapmak? Peki elin ta binlerce kilometre ötesindeki Malezya hükümeti karar almış. Kamu olmuş özel sektör fark etmez diyor. Ben İsrail'e ticaret yapmam, yaptırmam diyor. Ya bu insanları saf mı zannediyorlar ya?
Türkiye olarak üzerimize düşeni yapacağız. Her türlü çabayı sergileyeceğiz. Varsın birileri siyasi çıkar uğruna devletimize iftira atacak kadar gözünü karartsın.
İsrail askerlerinin depolarına baskın yapıyorlar. Üzerinde ay yıldız olan Türk firma konserveleri. Suların tümü Türkiye'den giden su.
Gümrük beyannamesine baktığınızda jel yakıtı çıktı, çakmak gazı çıktı. Bazı marjinal siyasi unsurların, terör örgütlerinin fake hesaplarıyla yapılan itibarsızlaştırma çalışmaları.
Ticaret Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı İsrail'e silah ve mühimmat satışı da yapıldığına ilişkin haberleri yalanlamıştı. Bakan Ömer Bolat haberler için seçim öncesi marjinal grupların iktidarı yıpratma çabaları dedi. İsrail'le ticaret anlaşmalarının Necmettin Erbakan döneminde imzalandığına ilişkin haberlere ise Fatih Erbakan sert tepki gösterdi.
Bazı art niyetli troller kendilerinin paçasını kurtarabilmek için merhum liderimiz Erbakan hocamıza iftira atmakla meşgul. Başbakan olduğu dönemde İsrail'le anlaşma yapmışmış. Siz kim, Erbakan hocaya laf atmak kim?
Bire gafiller, bire akılsızlar. O da İsrail'le anlaşsaydı ölene kadar başbakan cumhurbaşkanı olur. O dik durmayı seçti.